<laughs> Bu nasıl bir look lan? My bias. Yeonjun. Kardeşim yarası marası falan ne oldu? Ne yapıyorsunuz oğlum? Kafayı nerede yedin kardeş? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün TXT'nin Love Song şarkısını direkt Halloween versiyonunu izleyeceğiz. Şu an biliyorsunuz Halloween dönemi var. Bayağı bayağı insanlar direkt gruplar böyle pratik falan olsun, direkt dans versiyonu olsun şeklinde çıkartıyorlar. Bu sefer de yine kapalı bir yerdeyiz. Bu normalde önceden çok fazla gördüğüm bir yer. Önceden muhtemelen ya TXT'de başka bir grup çekmiş olması lazım. TXT çekmiş diye hatırlıyorum. MTV'ye çekmiş olması lazım. Böyle bir yer çekti diye hatırlıyorum ben çünkü. İzleyelim geçelim abi. Love Song zaten bu sene benim en çok dinlediğim şarkıların başında geliyor. Ki zaten TXT'nin yani ilk beşime böyle TXT'den 3 tane şarkı falan giriyor. Rahatlık, hatta belki 4 diyebilirim bu sene çok dinlediğim şarkılar arasında. Öyle bir grup yani bence. Öyle bir şarkıları çok güzel. Bu şarkısı da çok güzeldi. Neyse geçelim abi. Geçmeden önce abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. Let's do it. Ama oğlum kıyafetleri çok savage lan. Çok dark temalı. Bayağı sevdim bu arada. Ama burunda yine yaralar böyle abi. Klasik. Severiz. I know we love you. <laughs> Bu nasıl bir look lan? My bias. Yeonjun. Kardeşim yarası marası falan. Ne oldu? Ne yapıyorsunuz oğlum? Kafayı nerede yedin kardeş? Oğlum Bogüm'ün saçlara bak abi. Nereden hissettiriyor kendisini? Uf, çok iyi lan saçları. Kayını beyazı normalde ben pek beğenmiyordum ama buradaki görüntüsünü falan bayağı beğendim. Bir şeylerle falan oynamışlar abi. Siyah saçını daha çok seviyordum genelde ben. Uf, Yeonjun reis kas yapmış ya. Kaslı Yeonjun. Yes, Soobin. Oğlum Soobin'in kıyafeti ne kadar iyi lan. What? Yeah, no feeling. 역시 그리하겠어. 이거 다 좋아서. Ay bayağı iyi. Bu arada bazı gruplar var abi. Aynı şeylere takınsa bile, aynı şeylerle devam etse bile, stillerle falan devam etseler bile gözünüze sıkıcı gelmeyebiliyor. TXT de benim için onlardan bir tanesi. Bazı durumlarda mesela böyle stil olarak kendini tekrar edebilir durumu var ama sıkılmıyorsun. Hani gözüne kötü gelmiyor. Her zaman iyi geliyorlar yani. Çünkü visual'ları falan çok iyi adamların.
Ay kardeşim bu ne oluyor? İşte niye sert yapıyorsun oğlum? <laughs> Oğlum oyuncunun şapkası var ya, mük ya. Gözlerim <laughs> bugün bir görüyor. Ondan sonra saçlarına kayıyor abi ister istemez. Bütün gün övebilirim galiba bugün saçlarına. Taehyun'un buradaki yüksek notası var ya, üf yani. Kayı. Lan sülalecek var ya, idol oldunuz yemin ediyorum var ya. <laughs> İster yine çok hüzünlü ya. Bunun üstünden kaç tane envy geçti ama yine hüzünlü ve olayını çok güzel yansıtıyor abi. Ay. <laughs> Neyse bu kadar yakın bize görüntü vermeyin oğlum. Kafayı mı yedirseniz Mo'lara? Kayı var ya son zamanlarda tam benim hani böyle beyaz kapılarımı çok zorluyor abi. Şeyi de çok beğenirim. Ben normalde çok normal konuşan birisiyim aslında böyle. Gülmeye başladım mı çok farklı sesler çıkartabiliyorum aslında. Bunu siz pek fazla gerçi görmüşsünüz olmuştur. Kayı da mesela öyle. Normal konuşuyor abi. Bir gülüyor. Lan nasıl gülüyorsun falan diyorsun. Kayı'nın o durumları falan bana çok benziyor. Çok rahat bir adam yani. I love is love you. Yani oğlum Subin'i kardeşim bu kadar yakın tutmayın. Subin'i bu kadar yakın tutmayın. İnsanları kafayı yedirtmeyin. <laughs> Moalar da şu an yerde abi. Ne oluyor kanka? Burada bir ürkmem normal mi? At. Çok tatlı olmuş ya. Bakalım bu Halloween durumları nereye gidecek? Eyvallah. Bu ne oğlum? Stage bitişi gibi. <laughs> Stage bitince böyle gösteriyorlar ya videoları falan böyle tek tek. Burada toplu göstermişler. Garip oldu. Orayı bir hissettirdi. Neyse abi videonun sonuna gelelim. Bence gayet iyiydi. Daha farklı TXT videosu istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi, video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.